Önümüzdeki bir haftaya baktığımızda bir haftalık süreçte yurdumuzda ve ilimizde hava şu durumda bekliyoruz. Hava sıcaklığı çarşamba günü önemli bir değişiklik beklemiyoruz. Perşembe günü kuzeybatı, cuma günü ise kuzey kesimlerde 2 ila 4 derece azalacağını tahmin etmekteyiz. Yurdumuzun çarşamba günü yurdumuzun Doğu Anadolu'nun kuzeyi ile Doğu Karadeniz bölgesinin doğusunda bir yağış bekliyoruz. Perşembe günü Marmara bölgesinin kuzeyi ile Batı Karadeniz'de ve Akdeniz, Antalya'nın kuzeyinde, Ege bölgesinin de doğusunda yağışlı bir kütle görüyoruz. Cuma günü yine Karadeniz ve İç Anadolu'nun kuzeyinde, Doğu Anadolu'nun da kuzeyinde yağışlı hava bekliyoruz. Fakat İç Anadolu bölgesinde parçalı bulut, açık az bulutlu veya parçalı bulutlu bir hava bekliyoruz önümüzdeki bir hafta. Bir haftada Kırşehir'in sıcaklık ve kapalılık durumuna baktığımızda çarşamba günü en düşük sıcaklığı 17, en yüksek sıcaklığı 31, perşembe günü en düşük sıcaklığı 16, en yüksek sıcaklığı 29, cuma günü en düşük sıcaklığı 16, en yüksek sıcaklığı 29, cumartesi ve pazar günü en düşük sıcaklıkları 15, en yüksek sıcaklıkları 28 derece beklerken Cuma günü parçalı çok bulutlu bir hava beklerken diğer günler açık ve az bulutlu bir hava beklemekteyiz.